Herkese salamlar dostlar. Ben Araz. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir oyunla karşınızdayım. Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu Minecraft'ta mükemmel bir ev tasarımımı göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, bu videoma like ve yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olup bildirimlerin tümünü açmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Hemen oyunumuza başlayalım. Evet. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Bugün evet arkadaşlar, bu videoda sizlere yapmış olduğum evi göstereceğim. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Çünkü göstereceğim çok fazla oda var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evim bu şekilde. Bayağı bir uğraştım hatta bunu yapmak için. 5 katlı bir ev yaptım arkadaşlar. 5 katlı bir ev. Bayağı bayağı uğraştım hatta bunu yapmak için. Şimdi sıra sıra vakit kaybetmeden hemen hızlı bir şekilde odaları göstereceğim sizlere. Burası zaten evin girişi gördüğünüz gibi. Hemen buradan girelim. Burası böyle bu şekilde arkadaşlar. Ben şöyle göstereyim. Burası evin girişi. Buradan giriyoruz. İlk önce bahçeyi göstereyim sizlere arkadaşlar. Bahçe nasıl hemen onu göstereyim. Şu taraftan gidelim. Sağ taraftan. Evet. Bahçeye böyle yol yaptım arkadaşlar. Ve yanlarına da çiçek diktim arkadaşlar. Fidan. Gördüğünüz gibi çiçekleri görüyorsunuz. Ve hemen bahçenin şu tarafına bir tane havuz yaptım arkadaşlar. Hemen orayı da göstereyim size. Bu zaten açık kalsın. Giderken kapatacağım. Burada bir havuz var. Hatta şöyle göstereyim. Havuz bu şekilde arkadaşlar. Evet. Şimdi hızlıca evin içini göstereceğim sizlere. Çünkü vakit kaybetmeden, çünkü göstereceğim çok fazla oda var. Dediğim gibi. Hemen burayı da kapatalım. İçeride zombi var galiba. Zombi sesi geliyor. Hemen şuradan çıkalım.
Evet, burası da evin girişi arkadaşlar. Giriş kapısı gördüğünüz gibi yukarıda da yazıyor. Tabelada zaten kendim yaptım bunu. Evet, burası koridor. Evet, burası ikinci kata çıkıyor merdivenlerden. İkinci kata çıkmadan önce ilk kattaki odaları göstereyim. Burası böyle arkadaşlar. Böyle bir oda. Buranın alt katı da var. Bu alt katı en son göstereceğim. Yani gidelim. Yalnız bu oda, burası salon arkadaşlar. Bayağı uzun bir salon. Şunu ben bir öldüreyim de abi. Bunu da öldürelim. Salon o kadar büyük ki arkadaşlar, zombi spawn oluyor. Herhalde karanlık olduğu için. Aslında etrafı da bayağı iyi aydınlattım aslında ama spawnlanıyorlar işte. Burası mutfak arkadaşlar. Mutfağı da birazcık büyük yaptım. Of, doluşmuşlar buraya ya. Bu arada ben game moddayım. Survivor'ı açmadım arkadaşlar. Survivor mod açık değil şu anda. Game modda olduğum için rahat rahat bunları öldürebiliyorum. Şu creeper'lar çok sıkıntı. Allah'tan patlamıyorlar yani. Survivor modda olsam şimdi evi uçurmuştu yani. Hemen şunu da öldüreyim. Lan. Hemen hızlı bir şekilde ikinci kata gidelim. O kadar çok fazla oda. Yalnız bu ne zaman spawn oldu ya? Bu ne zaman spawn oldu ya? Allah Allah, ben daha yeni temizledim burayı. Neyse. Hemen ikinci kata gidelim. Şurayı kapatalım. Burası da ikinci kat. Lan bir dakika dur. Heh. Odaları göstereceğim. Burası böyle arkadaşlar. Böyle bir oda. İçine girip gezmeme gerek yok zaten. Odalara direkt gösterdim mi zaten tamam. Çok fazla vakit kaybetmeyelim. Burası da böyle bir oda arkadaşlar.
Şuradan devam edelim. Allah hayret, burada yaratık yok. Burası ikinci salon arkadaşlar. Hemen şuradan devam edelim. Burası da başka bir oda. Şuradan yine devam edelim. Şunu da hazır gelmişken bir halledelim. Burası da böyle bir oda. Şuraya gidelim. Evet. Burası da 3. kata çıkıyor arkadaşlar. Hemen buraya da çıkalım. 3. katı da göstereyim. Toplamda 5 kat var. O kadar uğraşmama rağmen burası da 3. salon arkadaşlar. 3. katın 3. salonu. O kadar çok oda var ki. İçeriye girmeyeceğim. Sadece buradan göstereceğim. Gördüğünüz gibi oda bu şekilde. Burası da böyle. Hemen hızlı bir şekilde gidelim. Daha alt katı göstereceğim ya. Bodrumu göstereceğim daha. Şuradan devam edelim. Bir dakika, şurada kapı yok değil mi? Tamam. Bak burada bir tane creeper var. Diğer zombiler de var. Şunları bir halledelim. Burası da yine 3. katın ikinci salonu. Bayağı bir salon odası yapmışım ya. Devam ediyoruz. Buradan devam ediyoruz. Bu arada hala zombi sesi geliyor. Evet bu kat, evet bu oda zaten 4. kata çıkıyor. Buradan devam edelim. Burası da bu şekildeydi zaten. Hemen çıkalım. Şurayı kapatalım. Evet, devam ediyoruz. Şunları bir halledelim. Burası yine salon. Burası da böyle bir yer arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şuradan devam edelim. Lan benim burayı aydınlatmam gerekiyor. Böyle olmaz. Sürekli zombiler geliyor. Şuradan göstermeye başlayalım odaları. Burası böyle bir yer. Burası böyle bir yer.
Burası da böyle bir oda. Hemen hızlı şekilde gösteriyorum. Buradan devam edeceğiz. Şu kapıdan devam edeceğiz. Burası da böyle bir oda arkadaşlar. Evet, son kat arkadaşlar. 5. kat. Burada 5. kata çıkıyor. Son kat yani. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Uzun bir koridor var karşımızda ve yukarıya çıkan bir merdiven var. Bu merdiven çatı katına çıkıyor arkadaşlar. Hemen şuradaki odadan başlayalım. Böyle uzun bir oda. Hemen şuradan göstereyim. Şurası demin evin girişiydi. Oradan gelmiştim zaten ben. Devam ediyoruz. Şuradan başlayalım. Evet, burası da böyle bir oda. Şurası da şöyle. Bir dakika, şurada ben... Tamam. İki tane oda daha var. Şuradan başlayalım. Oha. Bunu da öldüreyim. Şerefsiz biraz zor ölüyor. Oo, şurada bir oda daha varmış. Ulan o kadar çok oda var ki anasını satayım. Ben bile unutmuşum ya yapmayı. Burası da böyle bir oda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evin eşyalarını henüz koymadım. Ben gerek duymuyorum zaten. Şuraya da göstereyim size manzarayı. Burası da böyle. Şuradaki deminki havuz arkadaşlar. Bahçedeki havuz. Demin gösterdiğim. Şuradan çatı katına çıkıyoruz arkadaşlar. Ulan bir dakika dur. Ha. Evet, çatı katı arkadaşlar. Tavan arası. Burası da böyle gördüğünüz gibi kiramitten yaptım. Çatıyı kiramitten yaptım arkadaşlar. Kiramit. Evin ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz. Şu balkonları da göstereyim size. Şuradan göstermeye başlayalım. Burası birinci balkon. Tamam, gördüğünüz gibi bu şekilde. Güzel bir manzara, deniz manzarası. Evet, ikinci koridoru da göstereyim. Kaç dakika oldu? 12 dakika. Daha var ya, tamam. Vaktimiz var daha.
Burası da ikinci balkon. Burası da yine karşı tarafa bakıyor. Yine güzel bir manzara eşliğinde. Bir de evin şöyle dışarıdan tarafını göstereyim şöyle uçarak. Gördüğünüz gibi 5 katlı bir evden bu kadar sayıda odanın çıkması çok şaşırtıcı cidden. 5 katlı bir ev. Şimdi ben evet gördüğünüz gibi çatı da bu şekilde. Bayağı güzel bir ev arkadaşlar. Ben bunu yapmak için en az bir 2 ayım gitti yani buna. 2 ay en az. O kadar uğraştım ki bu evi yapmak için. Bu benim kendi yapmış olduğum ev arkadaşlar. Kendi tasarımım. Şimdi şey göstereceğim. Bodrumu, alt katı. Esas bomba zaten burada. Evet, hazır mısınız arkadaşlar? Aşağıya doğru iniyoruz. Kantin. Sinema salonu arkadaşlar. Buraya bir sinema salonu yaptım. Önce kantine göstereyim size. Burada böyle bir yer. Buranın eşyasını falan koymuşum yalnız. Bunu göstereyim. Kantin de bu şekilde. Hemen burayı kapatalım. Sinemayı göstereyim hızlı bir şekilde. Burası da sinema salonu. Kapıyı giderken kapatacağım zaten. Şöyle göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şey. Biraz küçük ama olsun, idare eder yine de. Burada büyük bir televizyon. Allah! Of abi, burada ne ya? Burada yarasa ne geziyor ya? Ödüm patladı ya. Of, evet, karşıda gördüğünüz gibi uzun bir kocaman bir televizyon yaptım. Bunlar da koltuklar arkadaşlar. Böyle sıra sıra kademe kademe aşağıya doğru gidiyor. Sinemada bu şekilde. Her tarafı ışıklandırmalar yaptım. Gördüğünüz gibi. Işıklarla kapladım yani buraları ki zombi spawn olmasın. Sinema bu şekildeydi. Şimdi aşağı kattan devam ediyoruz. Daha göstereceğim odalar var. Havuz odası. Burası da ikinci havuz odası arkadaşlar. Deminkini bahçeye yapmıştım. Şimdi evin altında bir tane havuz var. Gördüğünüz gibi. Hemen göstereyim şöyle size. Derinliği de bayağı iyi. Hemen çıkalım şuradan.
Bu havuzu da yapmak için bayağı bir uğraştım ya. Evet. Burası da arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yazıyor zaten. Burası henüz hazır değil arkadaşlar. Burayı henüz yapmadım. Burayı yapmayı ben unutmuşum. Bu odayı da yapacağım zaten. Vaktim olduğu zaman. Burası da böyle. Şimdi en alt kata iniyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Evin altında neler neler yapmışım. Gizli depo odası. Buradan devam ediyoruz. Silah odası. Silah odasına gireceğim. Buraya bakalım. Burası yatak odası. Zaten küçük bir şey. Küçük bir oda. Burası da ikinci yatak odası. Burası da aynı şekilde zaten. Bu da burası böyle. Daha bitmiş değil arkadaşlar. Silah odasını da göstereyim. Aa, burayı da hazırlamayı unutmuşum. Gizli çıkış tüneli. Bu silah odasını yapmayı unutmuşum bu arada. Buradan devam edelim. Daha bitmedi arkadaşlar. Daha bitmedi. Gizli çıkış. Tahmin edin bu nereye çıkıyor? Yangın çıkışı arkadaşlar. Acil durumlarda acil çıkış yeri, acil çıkış tüneli yaptım arkadaşlar evin altından. Böyle hızlı hızlı gidelim. Vakit kaybetmeyelim yavaş yürüyerek. Arkadaşlar su sesi geliyor. Su sesi geliyor. Evet. Burada bir merdiven var. Bu merdivende yukarıya çıkıyoruz. Burası yangın çıkışı. Mesela bir yangın falan olduğu zaman buradan kaçabilirsiniz. Burayı onun için yaptım. Şimdi diyeceksiniz ki şimdi burası neresi? Hemen göstereceğim. İlk önce buranın da odasını göstereyim size. Burada böyle bir gizli çıkışın odası arkadaşlar. Burası da yine çatı katı. Burası da böyle gördüğünüz gibi.
Yalnız su sesi geliyor yalnız. Şu kapıdan bir çıkalım da abi. Evet. Arkadaşlar etrafı da çitlerle kapattım. Çit. Yani çitlerle kapattım. Ne olur ne olmaz. Buradan da bir çıkalım. Evet. Tahmin edin biz nereye çıktık? Diyeceksiniz ki şimdi evimiz nerede? Evimiz ta arka tarafta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Ta şu evin altından ta buraya kadar gizli tünel yaptık. Ve buradan da çıktık arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi. Mükemmel bir sistem değil mi? Bunu ben kendim yaptım. Kendim düşündüm arkadaşlar. Dedim evin altına bir gizli tünel yapayım. Çok güzel olmuş bence ya. Şu mesafeden buraya kadar yani geldik yani. Evet arkadaşlar. Zaten çıktık da zaten şuradan çıktık zaten. Mükemmel bir ev ya hakikaten. Bunu yapmak için 2 ayımı verdim arkadaşlar. Bayağı bir uğraştım hatta yaparken bu evi. En nihayetinde yaptım, bitirdim. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuzun burada sonuna geliyoruz. Göstereceğim her şeyi gösterdim. Yanlış hatırlamıyorsam hiçbir şey, hiçbir yere atlamadım galiba. Her odayı gösterdim. Arada 2 tane oda yapmamışım, kaçırmışım. Onları da hazır edeceğim, yapacağım. Evin eşyaları henüz hazır değil. Koymadım yani. Kendim koymadım. Evimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Son bir kez şöyle bir görüntü alarak sonlandıralım.